Ya hatta bence en iyisi ne biliyor musun? Ben de feminat diyeyim.
Nesin? <laughs> Hayır arkadaşlar, ben kadın milliyetçisiyim gerçekten.
Case wide open.
Oy Nami. İşte bana böyle Namilerle gelin ya. Ne o sona mona yani.
Someone call for a sheriff?
Onu tutturması gerekiyor. Çık şu oyundan şimdi.
You cannot outrun my.
Olay Caitlyn ya bu arada. Brand gank atar mı buraya? Bence atmaz. E mi açtık, W mu? Buraya dive atmak lazım ya.
Let's wrap this up.
Full clear atar ya.
Nami'nin E'si yok sanırım. Ben yine ne olur ne olmaz şeyimi açayım. Şu milyonlar peşimi bu...
It's on the
Oğlum bu kanon ne yapıyor? Hayır, ben ne yaptım ki kanona?
Ya Kanon seni yıkarım. İyi.
Rally oynadı.
I love a good chase.
Buraya Brand Nidalee'den önce gelirse öleceğiz ve...
Gelecek bu arada.
Ne olmuş?
Crime is common. Logic is rare. As expected.
Puşta baby.
Much appreciated.
Ben Team'in oyun editörü olacağım.
Abi adamların canlara bak ya.
Dull moment.
Hadi oğlum Nunu. Şu wave'i de pushlayalım.
I am not dog.
O ne lan? Train gelmiş.
I work for its people, no one else.
Ben oraya yürümek istemiyorum. Çok troll gözüküyor. Niye orada böyle bir savaş oluyor emin değilim.
I will not tolerate lawlessness.
Yani. Aynen kanka, aynen kanka, aynen kanka, aynen kanka.
I must always be three steps ahead.
Aptal seni. Adam Scuttle için 4 kişiyi öldürtüp beni ping diyor. 3 kişi. Geri zekalı.
Drop your weapons.
Hey Allah'ım.
It's my business to know what others do not.
Şinitzel 4. yeni kutlamış. Hoş geldin Şinitzel. Ne oldu ben göremedim ya.
I cannot afford to falter.
Ron yaptı bunları. Sen ikinci aydasın. Pipi. Buraya bir yardım bir şey yok galiba. Ha, nice. Yani şu Zeri'nin şu canla 2 saattir duruyor olması illegal yani. Harbiden yasak olması gerekiyor normalde.
I much prefer this to desk duty.
Enti. Wave freeze diyebilirdik de artık çok geç ya puşta puşta. O kötü şey yaptık zaten.
I'll make this quick.
Nice. Ne oldu chat? Linç mi yedik ya? Hadi düzgün konuşalım. Harbiden öyle bir şey demedim ben.
Always maintain a proper chain of command.
Eğer ki geçinemiyorsa ayrı şimdi işte o yüzden diyorum ya herkes kendine yani. Şimdi Ama bence erkek dediğin ailesini tek başına geçindirebilir olmalı. Benim görüşüm bu şekilde mesela. Ya da kurmamalı.
The heart of Piltover is its people.
Ya öyle oğlum yani illa
Cheers!
herkes evlenecek diye bir şey yok. Bence kendi ayaklarının üzerinde ve hani başkalarını taşıyacak kadar böyle şey yapamıyorsan evlenmek zorunda da değilsin ya.
A true professional is always aware of his surroundings.
Çocuk rızkıyla gelir. Ben ona pek inanmıyorum. Allah, Brand ultisi kötü oldu biraz burada ya.
Thank you.
Onu kesersin inşallah. Okay. Ya açlıktan ölmez tabii çocuk hiçbir türlü.
One must never start an investigation without the evidence.
Rızk onu diyorsanız da hani düzgün bir eğitim, düzgün bir yaşam vesaire. Hani bunlar bence önemli şeyler ya. Konu bu yani aile evlenme dediğin ne için hani çocuk için evlenirsin en çok değil mi yani?
Case.
Yani oradaki konsept odur. Ulti attık şuraya. Aha bak mesela Brand rızkıyla geldi. Şey bak gördün mü? Allah rızkı veriyor arkadaşlar in game ama.
So, it has come to this.
Size in game veriyor sadece.
Perfect.
Evet.
Precise result.
<laughs> İyi oturdu ama baksana harbiden ha. Dur ne diyorduk şimdi? Yani düşünceleriniz farklı olabilir tabii ki. Cancel culture olabilir ya. Bir gün öyle bir şey olacağı muhtemelen zaten. Bakalım ne zaman.
Think again.
Ya Andrew Tate biraz abartıyor. Yani o biraz popülerizm kasmaya başladı şeyden ya.
Fancy a treat?
O biraz abartı bir şey. Of. Çok, biraz şey o yani.
Prepared you in cuffs.
Bence o para kazanıyor öyle şeye. Çok takmamak lazım o adamı.
If time never sleeps.
Problem değil ya. Ama mesela tercih olsa, anladın mı? Sen tercih soran. Çalışamaz demedim ben. Çalışabilir bence. Sıkıntı yok.
Someone call for a sheriff.
Kaç saniye CC yiyoruz peki biz burada ya? Öldü mü? Öl artık. Ah, ulti mi? Ultisi yokmuş ki. Yasuo ne yapıyorsun oğlum ya? Abi adam dash ata ata yani öyle oynuyorsun, ne yapıyorsun ki Yasuo? Ya aynen ya. Harbiden aynen ya.
No hesitation.
CC'den çıkabilir miyim? Allah aşkına ölsün birileri artık ya.
Chick is rare.
Kurucu slotları bitti ama yine de abone olabilirsiniz arkadaşlar. Abone olanlara hani şu anda ekliyorum oyundan. Bu da şu an için geçerli ve Discord'da yeşil perm alabiliyorsunuz, bayağı güzel. Kick abonesi permi.
Never a dull moment.
Bize ulti mi atacak ya? O ne lan? Warwick öyle bir şey yapabiliyor muymuş? Adam Q'suyla şeyi dodge'ladı. Yasuo niye ulti atmıyor buna? Allah Allah. İlginç. Allah helal olsun. Hiç öyle düşünmemiştim he. Harbiden helal olsun. Wow.
I must always be three steps ahead.
Adam Kick'i şeyini bulmuş yani. Bug'ını bulmuş. Dragon mı yaptık? O Brand oraya oturacak gibi aslında da hop. Yardım et, yardım et.
It's my business to know what others do not.
Şimdi niye öldürmüyoruz şu anda? Abi zorla kill aldırıyorum takıma, fark ettiniz mi? Takım feci dangaringo ya. Unstoppable.
An easy collar.
Asagi Dominik'ten sonra ama damage en iyi build'ı yaptık ya. Collector Mollector feci troll arkadaşlar. Olay Infinity 2'den Dominic. Hepinize bunu açıklıyorum. Benim sırrım.
Filter.
Ya oğlum shorts morts çekmedim. Bir git işine ya.
I'm much
Abi adam Warwick Q'suyla CC'leri dodge'luyor. Olaya bak sen. Oh. <laughs> Bizim Caitlyn uluslararası.
open and shut.
Baksana. Tak. Tak. Tak.
Over.
Tak. Gayet iyi, gayet iyi. <laughs> Ya Zeytin.
The law bends for no one.
Ben diyaliz hekimiyim, böbrek adam. Ha. Sen makineye mi bağlıyorsun insanları? İnsanları makineye bağlıyorsun. Sen robot adamsın.
Stone left unturned.
O ne oldu? Adam ulti mi basamadı? Şöyle bir tane vursam bak ağzına bir... Zeri aç ağzını. Aç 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 aç. Geliyorum, aç.
Calibrating. I never miss.
In game.
As charged, I always aim to win.
Harbi alakası yok. Ben Galatasaraylıyım.
But perfect.
<laughs> Kurtuluş mu değil mi? Ben Galatasaraylıyım. Ay ay ay. Şuna böyle bir tane vursak. Headshot değildi bu bu arada. Ama takım... Abi Nidalee sen insan değilsin ya.
I'm here to protect.
Burası BT mi sizce yoksa Hentai Longsword mu?
Expected. Up for a showdown?
Oh.
In my sights. Accurate.
Nice man. Ben Galatasaraylıyım Mikael. Cidden. Niye girmediniz lan? Alright, alright, alright. Şimdi hentai mi şey mi ya? Hentai bence crit almışız zaten. BT çok pahalı.
Brilliant. I do love a good mystery.
Okay. Ha? İyi oynuyorum. GS'de Icardi var. Şey var. Karısı Wanda mıydı? Neydi? Karısının adı neydi? Wanda. Heh. OnlyFans'ı var onun.
Be good while I'm gone, won't you?
Ne oğlum? Allah Allah. Herkes futbol sevecek diye bir şey yok.
Nasıl Galatasaraylısın sen? Değilim. Yalan söyledim. Saygım azaldı diyen var. Yapacak bir şey yok. Allah. Şöyle bir tane vursam. Oyun bitiyor. Torpil torpil yok. Ben takımı, kadroyu, her şeyi kendim şey yaptım. Ya ilk ben... Dur bir dakika. Of oğlum ne oldu la bize?
On to the next case.
Dürüm, dürüm. Yanlışlıkla e-sporcu şöyle oldum arkadaşlar. Şimdi Riot Games bildiğiniz gibi TR server kurulduğu zaman 2012'de bir turnuva yaptı. GameX.
Time never sleeps, then I better put on another pot of tea.
GameX turnuvası. Bir dakika, şu adam bizi kesecek gibi.
Brilliant. Steady.
Yes. O turnuvayla TCL aslında hani başlamış gibi bir şey oldu. O turnuvada da biz böyle Holytot vardı işte. Holytot belki bilirsiniz. Bir dakika.
Such a waste.
Holytot Molitot böyle tayfa. Ben ondan önce normal game falan atıyorum. 3'e 3 atıyorum yani. Turnuvaya girdik. Top lane oynuyorum ben. Neyse. Üçüncü olduk o turnuvada. DP falan var işte. Şey var. HV var. DP var. Zart var. Zurt var.
Perimeter secure.
Bir dakika. Hı. Üçüncü olduk. Böyle random şeyiz yani. Arkadaşlar 5 kişi internet kafe turnuvasına girer gibi turnuvaya girdik. Üçüncü olduk. Sonra ben dedim la öyle kazanıyoruz falan. O zaman da lise 1'e mi gidiyorum, lise 2'ye mi gidiyorum tam hatırlamıyorum. Bu kadar. İyi de bir okuldaydım lisede. Sonra oy ya. Video mu oldu lan bu oyun? Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenip abone olun.